Afganistan Lakavi. Aç şu map'i gör.
Açma açma, her yer adam anasını satayım ya. O binaya mı iniyor?
Coğrafya ya bu. Vallahi ben meydana çıktım.
Ya hak. Ne geldiler be.
Senin sesin niye iki tane geliyor yine?
Çatıdakini vuracağım. Vuramadım. Bahar bu taraftan oynuyoruz, gel.
Adamın leşini çaldım. Kızacak bana muhtemelen.
Atladı.
Enemies ahead!
Hangarlara oynadım, sağ hangarlara. Oradan geliyorlar. Yani öndeki hangarlardan geliyorlar.
Sen
Enemies ahead!
senin neyim?
beş elli altı işini çözdüm.
Bombayı aldım ya.
Lan önüme atlamıştı be. Tam önümde. O kilimi çalmayın. Buradalar, buradalar. Hepsi burada, hepsi burada. Var, daha evde var. Düştü o arkadaki.
Ben de düştüm, Yunus yanındayım. Yunus da düştü.
Siz neredesiniz?
Kanka bak. Ben yamacın altındayım. Adam
Yunus sola geç. Bahar batıyı tut Bahar.
tuttu tuttu. Bayağı uğraştı çocuk da. Ben kaçtım. Aha.
Onların birini düşürdüm. Bakıyor. Şunun arkasında.
Enemies ahead!
Herif hala.
Evet gördüm.
Geldi. Sola geçti.
Es más tarde, pero sí.
Burada önünde bir yerde.
Aa. Aradaymış.
Okey. Herkes sakin. üç seviye hafif kırık yelek var.
Tamam şimdi.
Kompu var ya, gördüm ve gitti. Hop.
Y todo.
Benden hızlısı mezarda.
Evet.
Gelemez o.
Başım.
Touchmin goş yaptım ona. Drop şuraya atmıştı.
Enemies ahead!
Yeni söndü. Arkasında da var.
Enemies ahead!
Orada var ya üç dört tane adam var, gidelim.
Onlar
Arkadaşlarını aldık. Arkadaşlarını aldığımız için biraz sinirlendiler. Yetişin bana.
Bastı mı lan? Basmış vallahi basmış. Koş.
Dedim ya oğlum gelin. Tam bekliyorum. Şu eve girdi biri.
Enemies ahead!
Bu yanından.
kaçıyorlar mı?
Kaçmıyorlar.
Yok, nereye girmiyor?
Ulan iki headshot yedi S K S ile düşmesi lazım değil miydi onun ya?
Enemies ahead!
Canı kimse düşmez ya, uzak mesafe.
Oğlum <laughs> Yunus'a bak ya. Yunus bayılttım, kaldırmasın ha. Bana bir kill kazandı. Seni seviyorum. Yunus bana kill kazandı dedim. Bekledi bekledi bekledi.
Orada var, orada var. Evde de vardı. Burada bir yerde var.
Kaldırmışlar, kaldırmış adam. Üstte
Ha, onu diyorum işte.
Bomba çekti, bomba çekti. Girmeyin.
girmedim.
Okey. Aşağıdan ses geliyordu. O fişek atmışlar buradan buradan.
Enemies ahead!
Geldim geldim geldim.
Çok yakın, çok yakın. Önümde.
Oo, soldan yedim bir tane, dikkat.
Kar doksan sekiz sıktı.
Evet.
Bahar'ı düşürdüler.
Bakar mısın bir daha? Bakma.
Selamun aleyküm.
Harikasın lan. Ben de ona nasıl yapıyordum. Tuttum ben çocuğu.
Hadi bakayım.
Uuu canım. Daha arkadaşları var.
Var var. Cam basıyorum ben.
Ben de can basacağım. Çocuğu kaldırıyorum daha kanka. Kaldırdım, can basıyorum daha. Dikkat.
Tamam, bitti. Kill gelmiştir.
Geldi.
Drop'a mı gideyim? Önce o karlıyı mı alayım? Drop'a mı gideyim? Karlıyı mı alayım? Drop'a gideyim.
Karlı al.
Tamam. Karlıyı <laughs> alacağım kanka.
Karlı neredeydi?
Buradaydı. Drop'ta kask mı yelek mi bir şey bıraktım bu arada, haberiniz olsun. Evet.
Ananı avradım, ananı avradım. Bana vur, bana vur.
Ya boto ya.
Bot mu?
Yani
Bence.
Adam benim canıma hiç bakmıyor ki.
Ha yani.
o, o kadar vuramaz ya.
Hadi vurdu, hepsini isabet etti.
Nerede lan? Burada bir yerdeydi az önce bu. Aa!
Birini bayılttı. Piçlere bak piçlere. Nasıl pusmuşlar ya.
Arkadaşlarına dikkat, oynayabilirler üzerine.
Aa, kar çektim ya. Batı'yı düşürmüşler.
He kanka sana sıktı, ben düştüm.
Sola geçtim de ben.
Adamlar iyi pusmuş ama. Çakallar.
Ne beklediniz lan bu kadar? Bak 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 bak.
Bak deyip de F iki atmama. Kaç, kaç puan?
Ay acıdım ya, yeminen acıdım. Halefler öyle nereden geldiğini anlamadılar ya.
Kanka şey yap.
Ha.
F iki at. Ben de scope açayım bakayım oradan. Benim, benim de videom var ya şu an. Sen adam öldürürken üç farklı açıdan videosunu çekelim.
Anca öyle olur diyorsun.
Mesela bence, bence.
Bence de sence.
Bomba attılar. Bir de sıktılar buradan.
Arkadan.
Bombayı ben attım. Şey, rahat olun. Şuradan sıktılar.
Tamam tamam, karşı taraf, karşı taraf sıkıntı yok.
Gördüm.
Adamlar ısrarla sıkıyor ve vuruyor. Ben göremiyorum bile.
Şurada kanka.
Gördüm.
Hepsi mi?
Evet evet hepsi orada.
Ulan ben ne tarafa geçmişim ya?
Taştakini bayıltmıştım. Kaldırıyorlar. Üst taşta da var. Bir tane de bir tane de A V M'li var.
Üst taştakini vurdum. Kaçtı piç ya.
Bir tane de A V M'li var.
Üst taştaki benden hep yedi derken A V M'li evet alttaymış.
Tamam. Tutacağım ben seni.
Tamam, tamam tuttum.
Ben de mükemmel bir yapar mı?
Üst taştaki cam basıyor, dikkat edin.
A V M'li olan o.
Evet.
Sağdaki Yunus A V M'li aynen. Oho, kaskımı almış piçe bak.
O da bir headshot yedi.
Taşa geçti kaldırıyor.
Ah be. Oğlum hepimiz aynı yerden bakıyoruz ya.
O alan başka bir yerden açıyor ki.
Evet, sola, sollamış olabilir bizi, dikkat edin. Yok, bakmıyorlar şu an.
Çıktı. Yetişemedim ki piçe.
Nerede olduğunu bana bir göstersenize.
Bir tanesi şurada.
Allah Allah, Bahar'a bak sen.
Kanka birisi sağdan geliyor. Şu taraftan aşağı doğru koşuyor.
Sağdan gördüm.
Evet bana sıktı şu an. Sana sana fiki atarken adam beni vurdu ya. Geldim kanka.
Yunus biri sağ eve geldi. Gel kardeşim.
Sis atayım mı?
Gel.
Yok, gerek yok. Bizi görmez buradan.
Oha canım gidiyor lan.
Ama gelecekler yani. Bir tanesi sağ evde. Sağ evdekini bayılttık mı gerisi kolay.
Demek ki rush.
Allah'ım ne olur şu seyfi bize ver. Ne olur şu seyfi bize ver.
A V M'li gitti.
Bitirebiliyor mu?
Hayır. Tutuyorlar. Bir tanesi şu taşa indi.
Abi dip dibeler ya.
Öldü öldü. Bahar'ın Bahar'ın vurduğu biri öldü. Gördüm onu.
O A V M'liyi inşallah tutamazlar da gider.
Oğlum ipnenin biri bizi sağlayacak.
Kanka sağ sen de.
Aynen, safe bizde, rahat olun. Sağı da ben aldım.
Bu herifi kaldırmayın ya.
Şurada mı kan- Yunus senin o dediğin?
Bir tanesi orada bak, bir tanesi de orada. Bir tanesi daha, daha atıyorum. Bir tanesi de şurada bak. Bak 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 hala çıkıp bakıyor. Sağa koşuyor. Arkadaşlar. Onu koşturtma. İzin verme.
Bir F iki ver.
Taş. Üçü de.
O taşta kaldı değil mi? Üçü de orada.
Ya sanırım üçü de orada. Bilmiyorum neredeler. İki kişi var. Biri A V M'li orada. Yetişti oraya.
Vallahi beyazlı şimdi oraya koştu.
Seni sağdaki tamam. Hastiki.
Biri sağdan koşuyor. Sağdan koşuyor.
Gelsin gelsin.
M K'lı biri M K'lı birisini bayılttım. Şuradan iniyor. Yapıştır. Seyfe inecek. İndirtme onu.
İnan öldü. Tamam.
Oğlum ne oldu lan?
Bitti.
Ne oldu?
Oğlum oyun bitti, oyundan attı. Sonunu göremedim oyunun.
Oha. Ne?
Oyun gitti. Son on yedinci kili yazdı bana.
Oha.
E, e, Yazmış harbiden. otuzla bitirdik yalnız.
Ciddi misin?
Ağlamayın ağlamayın. Kaç kill var?
otuz.
Gerçekten otuz.
Allah'ım kaydetmişim.
on yedi bende, on üç sizde mi?
Oh. Oh.
Evet kanka on üç bizde. İşte görüyor musun Yunus? Çala çala.
Vallahi lan yarısını benden çaldı zaten.
Diğer yarısını da benden.
Ya işte yirmi bir dakikada bitirmişiz oyunu zaten.
Evet arkadaşlar, toplam leşim on yedi, ben Ades'tan.
yirmi üçte bitti.
<laughs> Ee, olmadı.